Hepinize merhaba arkadaşlar. Dentist Bey Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda üst ikinci premolar dişleri veya maksiller ikinci küçük azı dişlerini veya FDI sistemine göre 15-25 numaralı dişleri, bir de şekilli ismi olsun Dens premolaris permanens ikinci superior dişlerini işleyeceğiz. Hemen hız kesmeden başlayalım. Geçen derste de söyledim. Artık labial terimi yerine bukkal terimi kullanıyoruz. Bukkal arka grup dişler için yanağa bakan kısımda arkadaşlar. İnsisal kenar yerine de artık oklüzal yüzey diyeceğiz. Burada da artık arka grup dişlerde insisal kenar yerine oklüzal yüzey diyeceğiz ve oklüzal yüzeyinde kaspları, sırtları ve olukları var dedik. Onları da detaylı bir şekilde anlatacağım. Premolar kronlarımız anterior yani ön dişlerin kronlarından daha kısadır. Maksiller premolarların kökleri maksiller kesici, maksiller üst alakalıydı. Mandibuler alt kesiciler ile hemen hemen aşağı yukarı aynı uzunluktadır diyoruz. Total diş boyumuz 22.2 mm. Kron boyumuz 8.2 mm. Kök boyumuz 14 mm arkadaşlar. Genişliğimiz 7 mm ve bu genişliğimiz kolede 5 mm'ye kadar iniyor. Kron kalınlığımızı da görüyorsunuz. 9 mm, kolede de bu 8 mm'ye kadar düşebiliyor. Üst ikinci küçük azı dişimiz üst çenede birinci küçük azı dişi ile birinci büyük azı dişi arasında her yanda birer adet, yani sağ ve solda birer adet olarak iki adettir arkadaşlar. Bu kırmızı yer sorulabiliyor vizelerde, komitelerde. Karşıt arkta yani alt çenede alt birinci ve ikinci küçük azı dişleri ile de temas ediyor. Bukkalden palatinale doğru tümüyle daralan bir yapıdadır. Mesyal yarısı üst birinci küçük azı dişine, distal yarısı ise üst birinci büyük azı dişine bir benzerlik gösteriyor arkadaşlar. Burası da önemlidir, bilin. İki tüberküllüdür ve tek köklüdür arkadaşlar. Üst ikinci küçük azıya üst ikinci premolar dişte diyebiliyoruz. Üst ikinci premolar dişimiz hem bukkal hem de palatinal tüberkülü oklüzyon düzlemine temas ediyor. Resimlerde de mevcut arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bukkal yüzümüzle başlayalım şimdi.
Oklüzalden servikale doğru daralan bir dörtgen yapısında. Bir kere bunu biliyoruz. Oklüzalden servikale bir daralan yapı var. Görüyorsunuz dörtgene de benziyor. Bukal yüz, mesiobukal, bukkooklüzal, mesio, bukkooklüzal, distobukkal ve servikal çizginin bukal eğimi tarafından bir sınırlandırılmıştır. Bukal tüberkülümüzün distal yarısında oklüzal yüzden devamlı uzanan bukko-oklüzal gelişim oluğunun meydana getirdiği girintili bölge bulunur. Bukal tüberkülün distal yarısında görüyorsunuz burada bir içe göçme var. Bu yapı dişin uzun eksenine paralel olarak servikale doğru genişleyerek son buluyor. Bukal yüze devam etmek gerekirse mesiobukal kenarımız mesial köşeden servikale doğru belirgin bir dış bükey yapıdadır. Görüyorsunuz dış bükey. Sonra belirgin dış bükey yapıdan sonra iç bükey yapıda sonlanıyor. Bukkooklüzal kenara baktığımızda bukal tüberkül tepesi tarafından mesial ve distal yarılara ayrılmış yine. Burası mesial, burası distal yarı. Mesial yarı daha kısa ve düz yapıda, distal yarısı ise daha uzun ve iç bükey yapıdadır. Bunu palatinal yüzde daha iyice kavratacağım size bu daha kısa ve uzun olma yapısını. Bir de arkadaşlar benim slaytlarımda olan bilgiler diş anatomisi ve morfolojisi kitabından demiştim. Hüsnü Yavuz Yılmaz'ın hocamızın kitabından alınıyor. Bu kaynakçam odur. Fakat o kitapta birkaç basım hatası var. O basım hatalarını düzelterek yazıyorum slaytta. Bununla ilgili birkaç yorum gelmişti. Onu da burada değineyim. Yani benimkiler düzeltilmiş bilgiler ve doğru bilgilerdir arkadaşlar. Yanlış bilgiler olunca da yorum kısmında veya altyazıya ekleyerek düzeltmeler yapıyorum. İçiniz ferah ve rahat olsun arkadaşlar. Kök apikal yönde daralarak uzanır. Bunu gözle de görüyoruz. Apikale doğru, uca doğru bir daralma mevcut. Kök ucumuz da edistal eğimlidir. Bu da bizim atasözümüzdü zaten. Bunu bilmeyen kaldı mı? Bilmeyen kaldıysa hemen şöyle bir şu sağ üst köşeden mi artık bilmiyorum ESC'ye mi basar, kapatın yani direkt. Videodan çıkın. Oklüzalden palatinal yüze bakalım. Oklüzalden servikale, mesialden distale daralan bir yamuk görünümünde arkadaşlar. Şimdi oklüzalden servikale şuraya doğru bir daralma var. Bir de mesialden distale daralan bir yapısı var. Palatinal yüzden bakalım. Dar ve kısa yapıdaki palatinal tüberkül, yani bu tüberkül ile birlikte bukal tüberkülün oklüzal triangular sırtı. Şurası yani bakın üçgen triangular 3 dedim yani. Kron ve kökün mesial ve distal yüzlerinin büyük bir bölümü ve palatinal tüberkül tepesi mesial yüze yakın konumlanmıştır. Görüyorsunuz zaten buraya dönüyor. Burası da biraz daha mesiale yakın konumlanmıştır. Buna da dişi sabunlarını yaparken dikkat edersiniz.
Palatino-oklüzal kenar palatinal tüberkül tepesi ile iki bölüme ayrılıyor. Bunlardan mesial yarı distal yarıdan belirgin olarak kısa görünümdedir. Ki şurada görüyorsunuz. Dediğim bukkal yarıda görüyorsunuz. Buradaki mesial distalden daha kısa bir yapıda. Şurası da aynı mantıkta. Palatinal tüberkül tepesi mesiale, mesiopalatinal köşe ise oklüzyon düzlemine yakın olarak konumlanmıştır. Bunu sabun yaparken bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Diş tümüyle bukkalden palatinale doğru daraldığından kökün distal eğimi ile birlikte yan olukları ve yüzleri de izlenebilir. Bu dersin son slaytında bu bir resimde size göstereceğim. Bu cümleyi unutmayın dersin sonuna kadar. Bu resimde görünmüyor ama o resimde size göstereceğim. Mesial yüze baktığımızda servikalden oklüzele doğru bir daralan bir dörtgen var bir kere. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Mesial yüzden baktığımızda dişin uzun ve geniş yapıdaki bukkal tüberkülü ile kısa ve küçük yapıdaki palatinal tüberküllerin mesial yarılarını görüyoruz. Bukkal ve palatinal yüzlerin mesial yarılarını da izliyoruz. Şimdi bukkal ve palatinal tüberküller arasındaki boyut farkı üst birinci küçük azı dişine göre daha azdır. Üst birinci küçük azı dişinde 1 mm kadar bir boyut farkı varken buradaki bu dişte 0.9 mm arkadaşlar. Aslında bu milimetrik hesaplar sizin için çok şey değil ama literatürde genelde bilinmesi gereken bir şey. Üst birinci büyük azı, küçük azı dişine göre pardon, üst birinci küçük azına göre daha azdır boysal farkımız. Hemen devam ediyorum. Mesio-oklüzal kenar mesiobukal köşeden mesiopalatinal köşeye doğru önce düz santral oluk hizasında belirgin bir üç büke yapısı, mesiopalatinal köşeye doğru da bir dış büke yapıda uzanıyor. Mesiopalatinal kenar ise mesial köşeden servikale doğru düzgün bir dış büke görüyorsunuz. Ve çok insanı rahatlatan bir dış büke yapıda. Servikal çizginin mesial kurvatürü bukkal yüze yakın konumlanmış arkadaşlar. Ve 1 mm kadardır. Yani şu çıkıntı biraz daha bukkale doğru konumlanmış ve 1 mm kadardır. Mesial yüzde kökün orta bölümünde dişin uzun eksenine bir paralel geniş bir oluk bulunuyor. Görüyorsunuz. Şu an çiziyorum. Burada böyle bir hafif bunlar işte gölgelendirme ile dişin çizimi. Burada bir oluk bulunuyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Distal yüze baktığımızda servikalden yine oklüzale, mesialden distale doğru daralan bir yapısı var. Mesial yüze dediğimiz gibi distal yüz, distobukal, Disto-oklüzal, distopalatinal ve servikal çizginin distal eğimi tarafından sınırlandırılmış. Distal yüzden baktığımızda da bukkal ve palatinal tüberküllerin oklüzal distal yaraları ile birlikte bukkal ve palatinal sırtlara kadar bukkal ve palatinal yüzlerde izlenebilir. Buna da artık gözünüzü kapatırsınız, sınavda düşünürsünüz ve işaretlersiniz veya yazarsınız. Yaparsınız bence, güveniyorum size. Distobukkal kenarın oklüzale yakın bölümünde oluşan aşırı dış bükey oluşum ilerleyen bir zamanda ilave bir tüberkül şeklinde de yapılanabiliyor. Şurada hafif görüyorsunuz. Tabii bu yapılanabilir diyorum. Olabilir diyorum. Herkes de olmaya da biliyor. Distopalatinal kenar, distopalatinal köşeden servikale doğru önce bir düzgün dış bükey, sonra servikalde belirgin bir dış bükey yapıda uzanıyor. Servikal çizginin distal yüzde eğimi bukkal yüze yakın olarak 0.1 mm kadardır. Yok denecek kadar azdır eğimi arkadaşlar ve bu da bukkal yüze yakındır. Tıpkı mesial kurvatür gibi diyebilirim. Oklüzal yüzeye geldik. Şimdi oklüzal yüzeyin üzerinde duracağız. Çünkü oklüzal yüzey önemli bu dişlerde. Çoğu hoca sabun yaparken oklüzale çok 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 dikkat etmez ama bazı hocalar da eder. Hocalarımız yani ne istediklerini kimse kestiremez. O yüzden siz her şeyi en doğru şekilde bilmeye çalışın. Ama sınavlarda da oklüzali kesin sorarlar. Pratikte değil ama teorikte sizde oklüzali isterler. Bukkalden palatinale doğru daralan bir yamuk. Görüyorsunuz yamuğu. Daralma var. Oklüzal yüz, mesio-oklüzal, bukko-oklüzal, disto-oklüzal ve palatino-oklüzal kenarlar ile sınırlandırılmıştır. Bunları artık bilmeyeniniz yoktur umuyorum. Oklüzal yüzden baktığımızda bile bir bakalım hemen. Bukkal ve palatinal tüberküller. Bunları ayıran bir santral oluk var burada. İle kron ekvatoruna kadar olan bukkal ve palatinal yüzler izleniyor. Palatinal tüberkül tepesi mesial yüze yakın konumlanmıştır. Bunu da söylemiştik. Görüyorsunuz biraz daha bu tarafa doğru konumlanmış bir durumda. Bu sağ dişimiz, bu sol dişimiz. Burada da biraz bu tarafa doğru bir yamukluk var. Mesial yüze göre. Mesio-oklüzal kenar santral oluğun devamı ile palatinale yakın olarak bölünebiliyor. Mesio-oklüzal köşeden santral oluğa kadar belirgin bir mesio-oklüzal sırt oluşmuştur arkadaşlar. Şu civarda. Bukko-oklüzal kenar mesialden distale doğru dış bükey olarak uzanıyor. Disto-oklüzal kenara baktığımızda şurası mesio-oklüzal kenara oranla daha iç bükey yapıdadır. Palatino-oklüzal kenar bukko-oklüzal kenardan daha kısa fakat daha dış bükey olarak şekillenmiştir. Bunları da iyi kavrayacağınıza inanıyorum.
Santral oluğun devamının mesioklüzal kenar sırtı üzerinde devamı görülebiliyor. Ki görüyorsunuz yine bir devam şeklinde bir devamı mevcut. Distalde bu daha azken mesialde daha belirgin bir devamı var. Santral oluğun distal yönde devamı distobukal gelişim oluğu. Yani şu an üzerinde olduğum palatinale doğru olanı distopalatinal gelişim oluğu. Bu oluklar ile distooklüzal kenar sırtı arasında kalan şu üçgensel bölgeye distal triangular fossa adını veriyoruz. Üçgen tri. Santral oluğun mesial uzantısına mesiobukal, palatinale uzanan dalına mesiopalatinal ve bu iki oluk ile mesiomarjinal, marjinal bu arkadaşlar kenar sırtı arasında oluşan üçgen çukura da ne diyoruz? Mesial triangular fossa. Üçgen triangular. Aklınızda bulunsun. Üçgen çukurlardan mesialdeki daha derin, distaldeki ise daha geniştir. Unutma. Üçgen çukurlardan mesialdeki daha derin, distaldeki daha geniştir. Her iki üçgen çukur üst birinci küçük azı dişine oranla birbirlerine daha yakındırlar. Santral oluktan ayrılan oluklar içinde en uzun yapıdaki distobukal gelişim oluğu, bukal tüberkülün distobukal yarısında uzanarak ikinci bir tüberkül sınırı da oluşturabiliyor arkadaşlar. Ki bunu geçen slaytların birinde de söylemiştim. Unutmayın. Oklüzal yüzde yer alan geniş ve uzun olan bukal tüberkül ile kısa ve dar yapıdaki palatinal tüberkül tepeleri oklüzal yüz içinde konumlanmışlardır ve aralarındaki uzaklık 5 mm kadardır. Birinci büyük azı dişinde 6 mm idi sanırım. Bu dişte iki tüberkül arası uzaklık kaç arkadaşlar? 5 mm kadardır. Onu da hesabını yaparsınız. Şurada bu resme iyi bakın arkadaşlar. Lingual demişler. Palatinal veya lingual diye fasiyal bukkal işte. Ona çok takılmayın. Buraya baktığımızda görmüşsünüz. Dedim ki yanı da görebiliyorsunuz. Bir daralım mevcut olduğundan labialden, labial diyorum çok özür dileyerek, bukkalden palatinale doğru bir daralım mevcut olduğundan şu yan tarafları da görebiliyoruz. O resimde görememiştik ama bu resimde daha nettir arkadaşlar. Kökümüze baktığımızda kökümüz tek köklüdür arkadaşlar. Kökün labiopalatinal kalınlığı mesiodistal genişliğinin 2,5 katı kadardır. Bunu da bilmenizde fayda var. Kökün her iki yüzünde dişin uzun eksenine paralel bir oluk mevcut. Oluğu görüyorsunuz hafiften. Bunlardan distalde bulunanı daha belirgindir. Unutma, distalde bulunanı daha belirgindir. Kök ucu da distale eğimlidir. Görüyorsunuz. Bunu da artık bilmeyeniniz yoktur diye umuyorum. Kaynakçamız bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dentist Bey Akademi'ye abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.